Merhaba, ben Morrison Urena Hukuk Şirketi'nden Ahmet Er. Bu video açılacak olan çok katılımcılı F iki A Mandamus davası hakkında. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın göçmen vizelerin dağıtımında öncelik sırasını belirlemekte kullandığı green card sahipleri ve aileleri üzerinde yıkıcı bir etki yaratan ''tiered approach'' uygulamasına karşı yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yeni bir mandamus davası açacağız. Ancak bu davaya katılım için önümüzde çok kısa bir süre var ve kayıtlar yirmi Eylül'de sona erecek. Bu dava etkilenen kategorilerden yalnızca F iki A'ya dahil olanlar adına açılacak. Yani davaya sadece green card sahiplerinin eşleri ve çocukları katılabilecek. Bu dava konusunda iyimseriz. Çünkü ''tiered approach'' bu zamana kadar Kongre'nin göçmen vizelerin düzenlenmesi konusunda Dışişleri Bakanlığı'na verdiği talimatlara aykırı bir uygulama. Kongre daha önce hiçbir zaman Dışişleri Bakanlığı'na diğer tüm vize kategorilerini es geçerek sadece A B D vatandaşlarının birinci derece yakınları için vize düzenleme yetkisi vermedi. Kısa zaman önce yine Green Card sahipleri ve aileleri adına New York'ta açtığımız Sunny versus. Biden davasında da ''tiered approach'' uygulamasına karşı bu açacağımız davayla benzer hukuki itirazlar üzerinden ilerlemekteyiz. Ayrıca D V iki bin yirmi bir tarihlileri adına açmış olduğumuz Rosales ve Goodluck davalarında da öne sürdüğümüz itirazlar bu davayla örtüşmekte. O yüzden, e, davanın stratejisi ekibimizin tecrübeli olduğu bir konu. Bu davaya katılacak olanların Green Card sahibi olmaları ve I yüz otuz formlarının onaylanıp N V C'ye transfer edilmiş olmaları gerekiyor. Ayrıca Green Card sahiplerinin vize başvurusunda bulunan yakınlarının evraklarının onaylanmış, yani documentarily qualified olmuş olması gerekiyor. Ayrıca eğer F iki A vize başvurucusunun S I A C sisteminde durumu ready olarak görünmekteyse, yani bu kişinin dosyası konsolosluktaysa bu kişiler de davaya katılabilir. Vize mülakatına girmiş olup da dosyası hala administrative process aşamasında bekletilmekte olan başvurucuların da bu davaya katılabilmeleri mümkün. Not olarak Diversity vize talihlileri bu davaya katılmaya uygun değil. Ayrıca geçmişte veya günümüzde İran devrim muhafızlarına katılmış olan başvurucuların davaya katılmaları da mümkün değil. Davaya katılım ücreti kayıt aşamasında bin dolar ve daha sonra Green Card sahibinin eşinin ve çocuklarının A B D'ye girişinin ardından da bin dolar olmak üzere toplam iki bin dolar olarak belirlendi. Katılım ücreti aile bireylerinin sayısından bağımsız olarak toplam iki bin dolar. Örneğin ailenin dört çocuğu da olsa ücret değişmemekte. Tüm aileler için kayıt ücreti bin dolar ve kalan ödeme ailelerin A B D'ye giriş yapmasının ardından son, yine bin dolar.
En önemlisi bu davayı bir an önce açmak istiyoruz. Çünkü birbirinden ayrı kalmış green card sahipleri ve ailelerinin büyük sıkıntılar yaşadığının farkındayız. Katılım için son tarih yirmi Eylül. Ee, ancak bununla birlikte daha erken kayıt yaptırmanız mahkemeye sunacağımız bilgileri daha erken toplayabilmemiz için ekibimize ve size avantaj sağlayacaktır. Ayrıca daha önceki tecrübelerimize dayanarak katılım için son günü bekleyen başvurucuların teknik aksaklıklar nedeniyle problem yaşadığını ve bazen kayıt yaptıramadıklarını biliyoruz. Bu yüzden lütfen kaydınızı ertelemeyin. Vakit ayırdığınız ve davaya katılmayı değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim.
Hi, this is Curtis Morrison. If you like this video, like and subscribe. Thank you.